Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep yeni karşınızdayım. Güncelleme tanıtımlarının ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kupa sistemi ve ganimet sistemini detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. iki saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Güncelleme hakkındaki düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tanıtımımıza geçelim. Zaten sol üstte yeni kupa sisteminden bir bölümünü görüyorsunuz. Detaylı bir şekilde tanıtayım arkadaşlar. Nasıl ganimet kazanacağız? Nasıl altın kazanacağız? Nasıl iksir kazanacağız? Ya da saldırılarda kaç yıldız alacağız? yüzde iki yüz sistemi nasıl olacak? Bunları size detaylı bir şekilde aktaracağım. Hazırsanız başlıyoruz. İyi seyirler. İnşaatçı üssü iki nokta sıfırda en düşük ligimiz Ahşap Ligi arkadaşlar. Ahşap Ligi şöyle şuradan ön tanıtımı yapayım. Az sonra yazılı olarak da size göstereceğim. Saldırı attığınızda altın kazanıyorsunuz. Savunma kazandığınızda iksir kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bin beş yüz, üç bin beş yüz, beş bin beş yüz, yedi bin beş yüz. Saldırıda ne kadar çok yıldız alırsanız o kadar çok altın kazanırsınız. Saldırıda ne kadar az yıldız verirseniz o kadar çok iksir kazanırsınız arkadaşlar. Kısacası sistem bu şekilde işliyor. Bu yıldızları neye göre alacaksınız? Hepsini size detaylı göstereceğim. Ahşap beş, ahşap dört, ahşap üç, ahşap iki, ahşap bir, dört yüz kupaya kadar. Sonrasında Kil Ligi'ne geçiyoruz. Kil Ligi'nden sonra Taş Ligi'ne geçiş yapıyoruz. bin kupada yüz yirmi bin altın, yüz yirmi bin iksir kazanıyorsunuz. Maksimum yıldız sayısına ulaştığınızda. Burada da yine beş lig var. Taş beş, taş dört, taş bir. Bakır'da da beş lig var. Bakır bir. Bakır'dan sonra arkadaşlar iki bin kupada artık üçlü lig sistemine geçiş yapıyorsunuz. Pirinç üç, pirinç iki, pirinç bir ligi. Görseller efsane değil mi? İlk videoda tanıtımda size sırf bu görüntü için inşaatçı üssü oynarım dediğim bir bölüm vardı. Hatırlayanlar vardır. En sondaki kupayı görmeniz lazım. Sırf şekli için kupa kasacağım arkadaşlar. Yani siz de aynı fikirdeyseniz yazın. iki bin kupa. Sonraki Demir Ligi. Demirden sonra Çelik Ligi. Bütün materyallerin ligi var. Titanyum Ligi. Asıl şekilliler burada başlıyor. Platin Ligi arkadaşlar.
Sonrasında Zümrüt Ligi, beş bin kupada Zümrüt Ligi'ne çıkıyorsunuz. beş bin altı yüzde Yakut Ligi'ne yükseliyorsunuz. Ödüller de efsane, yani beş yüz bin küsür altın iksir veriyor. altı bin Ligi'nde Yakut birdesiniz ve Elmas Ligi en efsane lig. Görsel olarak müthiş. Yani şurada sol üstte partner hesabım bu. Normal ana köyümde sol üstte, yani şu Elmas Ligi'ni görmek istiyorum arkadaşlar açıkçası. Altın bilet de alacağım. Sizler de altın bilet alacaksanız ya da dükkandan herhangi bir teklif satın alacaksanız almadan önce içerik üreticisi destekli Emre kodunu yazarsanız çok memnun olurum. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Hazırsanız hiç hız kesmeden devam edelim. Attığınız saldırılarda zaten otomatikman altını topluyorsunuz. İksiri toplamak için ise buraya bir araba yerleştirildi. Hazine arabası geminin ön tarafında. İksirlerinizi buradan topluyorsunuz. Belediye binasının, yani inşaatçı seviyenizin binasının seviyesine göre buradaki limitiniz artıyor. Şu anda iki yüz bin iksir stoklayabiliyormuşuz. Şimdi yeni savunma ödülü yok. Başlattığın her saldırı için bir savunma alırsın. Ne kadar çok saldırı atarsan o kadar çok altın kazanırsın. Ne kadar çok saldırı atarsan o kadar çok savunma yersin ve savunma yedikçe de iksir kazanırsın arkadaşlar. Detaylı bir şekilde burayı da geçtik. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Saldırıya git diyor. Yıldız sistemi. Şunu tekrardan hatırlatayım. Buradaki bir yıldız inşaatçı üssü binasını yıkarsanız direkt bir yıldız alıyorsunuz. İkinci yıldızı yüzde elli aldığınızda alıyorsunuz. Üçüncü yıldız zaten yüzde yüz aldığınızda alıyorsunuz. İkinci yan köye saldırırken de Otto'nun binasını aldığınızda direkt bir yıldız alabiliyorsunuz. Yine yüzde ellide iki yıldız ve oraya, yani yüzde elli dedim, yüzde yüz elli, yüzde iki yüzde de altı yıldızı tamamlıyorsunuz. Bu da sizin bütün bonusu almanıza hak kazandırıyor. Makine çok feci vuruyor ya. Street Fighter'daki Gandalf gibi döne döne vuruyor. Aha. Birinci aşamadaki birinci şart seviyesindeki gücü o kadar çok etkilenmiyor. üçte çok etkili. Çünkü vurduğunda arkadaki binalara da sektiriyor. Kayıtta mıyız diye bakıyorum arada.
Dönme dolap makine. Özelliğini kullandı. Ya birinci şart seviyesinde daha özelliğini kullanmış, kullanmamış. Çok bir fark etmiyor. Yani birinci seviyede kullanmanızı tavsiye etmem. Şöyle en azından şart seviyesi iki olsun, üç olsun, o zaman özelliğine basın. Burada yine kahramanları değiştirebildiğinizi görüyoruz. Savaş helikopterine geçiş yapıyor. Top arabası direkt havana çevirdi. Savaş helikopteri. yüzde yüz on altıda şu anda. yüzde yüz yirmide. yüzde yüz yirmi sekiz. Otto kulübesini indiriyor şu anda top. Top arabası. yüzde yüz kırk. Gördüğünüz gibi inşaatçı kulübesini indirince, Otto'nun kulübesini indirince e, gümüş yıldızın birincisini alıyorsunuz. yüzde yüz elliyi geçince de iki yıldızı aldığını görüyorsunuz. Buraya üç dediği takdirde de yüzde iki yüzü aldığını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya da üçlesin. Size en son yazılı olarak da göstereceğim. Bu yazıyı da yine Discord sunucumuzda bulabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord sunucu linkimiz mevcut. Bombalı helikopter. Skorsky. Tamam, kahramanımızı savaş helikopteri diye uzunca söylemeye gerek yok. Yeni ismimiz Skorsky. Pa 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 pa. yirmi yedi bin altın. Ve orada yine birinci aşamayı tamamladığını görüyorsunuz. Bu arada saldırı da yemişiz. Yani saldırı da yemiş. on üç bin iksir kazanmışsınız. Topla dediğinizde iksir deponuza götürüyor iksirlerinizi. Burada da kazandığınız iksirler mevcut. Kazandığınız altınlar mevcut arkadaşlar. sıfır yıldızda kazandığınız, bir yıldızda kazandığınız Yüzdeler olarak da kazandığınız burada görünüyor. Bu yazıyı da Discord sunucumuzda bulabilirsiniz. Bronz yıldızlar ve gümüş yıldızlar. yüzde yüzü kapsayan bölüm bronz yıldızlar. Diğer ikinci köyde yüzde iki yüzü kapsayan bölümse gümüş yıldızlar olarak geçiyor. Bonus ganimet ve liglerde değişiklikler inşaatçı üssü savaşlarında yaptığımız önemli değişikliklerden biri bonus ganimet kazanma şeklinizdir. İnşaatçı üssünün önceki sürümünde günde kazanabileceğiniz ganimet miktarı sadece üç bonustu. Bu ödül sistemi yeni inşaatçı temel yıldızı bonusu ile iyileştirildi. İnşaatçı üssünde artık iki farklı yıldız türü bulunuyor. Bronz ve gümüş yıldızlar. Burada hangi aşamada birinci yıldız alırsınız, hangi aşamada ikinci yıldız alırsınız, hangi aşamada üçüncü yıldıza ulaşırsanız hepsini detaylı bir şekilde gösteriyor. Zaten çok zor bir şey değil arkadaşlar. Burası biraz kafa karıştırıcı sadece. İşte bonusları nasıl toplayacaksınız, kaç yıldızda, hangi bonus açılacak burada da detaylı bir şekilde yazıyor. Lig seviyeniz yükseldikçe size daha fazla ganimet kazandıracaktır. Ancak inşaatçı üssü yıldız bonusunuzu kazanmak için gereken yıldız sayısı hangi ligde olduğunuza da bağlı olacaktır ve bonus ganimetinizi kazanmak için gereken yedi ila on iki yıldız arasında değişecektir diyor. Şöyle aşamaları yüzde elli sekiz. Burada diyor işte ne kadar çok saldırı atarsanız o kadar çok savunma yersiniz ve ne kadar çok savunma yerseniz o kadar çok iksir kazanırsınız. Yarın yeni inşaatçı salonu tüm görkemiyle ortaya çıkaracağız. Ayrıca bazı şok edici keşifler için yanıp tutuşan arzunuz olduğunu da biliyoruz. Bu yüzden bir sonraki ön incelemenize göz atmayı unutmayın diyor. Yani Emre Kara YouTube kanalını takip edin, bildirimleri açın diyor arkadaşlar. İkinci tanıtım bölümünden de aktaracaklarım bu kadar. Güncellemenin ikinci bölümü hakkındaki düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bekliyorum. Yeni videoları da kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak da dükkandan herhangi bir satın alım işlemi yapmadan önce içerik üreticisi destekle Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, seviyorsunuz.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.